Şşş. Şşş, sakın yapma bir daha. Bir daha sakın söz etme bundan. Çok güzel günler var yaşayacağımız. Ben senden hiç vazgeçmedim Menekşe. Sen de benden hiç vazgeçme. O adamın bizi yenmesine izin verme. Kötülüğün kazanmasına izin verme. Bizim aşkımız her şeyin üstünde. Her şeyin. Gel. Hı hı. Gel. Gel bir tanem. Gel.
Kızım.
Dur anne, gelme.
Ne yapıyorsun kızım sen? Öldürecek misin bizi?
Ne yapacağız?
Bilmem. Yürü işte.
Baba.
Söyle yavrum.
Evimize gidelim. Ben bu gezmeyi sevmedim.
Kalacak bir yer bulalım. Harap oldu bu çocuk.
Buldum buldum. Gel.
Gel. Vagonda mı yatacağız?
Otele gidemeyeceğimize göre.
Üşüyorum.
Tamam kızım. Tamam bir tane.
Şebnem, yanıyorsun sen.
Üşüyorum.
Gel. Hadi bakalım. Hop. Vallahi dört ayağımızın üstüne düştük ha. Bu vagonların da kullanılmadığı belli. Kimse bulamaz bizi burada. Ne yapacağımıza karar verene kadar idare ederiz artık.
Evimize gidelim.
Gidemeyiz kızım. Dur ben sana yatak yapacağım şimdi.
Geç bakayım şöyle. Gel.
Soğuk burası.
Kapıyı kapatırız, ısınırsın yavrum.
Hoppala. Ateşin var. Mustafa, ateşi var.
Oo. Var.
Hastalandı çocuk. Teknede üşüdü tabii.
Uyumayacağım.
Bisküvi ye, öyle uyu.
Yemeyeceğim.
Bırak uyusun. Uyu yavrum sen uyu.
Öldür beni dedim. Yalvardım. Öldür. Sağ bırakma. Öldür dedim. Seni bir kere öldürmek sana iyilik olur dedi. Halil sana her baktığında öleceksin. O da sana her baktığında ölecek.
Bana bak. Gözlerime bak. Yaşıyoruz bak. Dimdik ayaktayız.
Bir kere değil her gün öleceksiniz dedi.
Menekşe. Sus ne olursun sus.
Ben öldüm bile.
Canım.
Bırak! Bırak, dokunma bana!
Menekşe.
Neden bırakmadın? Neden ölmeme izin vermedin ha? Neden? Neden? Neden?
Menekşe. Sakin ol. Menekşe dur yapma. Menekşe.
Ne oluyor?
Bakma! Her gün öleceğiz biz. Her dakika bırak! Bırak! Hep bizim yanımızda. Burada! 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 Bu odada!
Halil! Menekşe. Canım.
Halil!
Bırak! Bırak!
Menekşe!
Tamam.
Menekşe! Menekşe!
Bırak!
Kardeşim!
Bırak! Bırak!
Tamam canım.
Menekşe! Menekşe!
Menekşe.
Tamam Menekşe.
Bırakın
Tamam.
Menekşe.
Ah! Menekşe. Bayıldı. Bayıldı.
Menekşe.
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 Sakın. Bırakın. Kadir. Kadir koş doktor çağır. Menekşe.
Mustafa.
Hı.
Yanıyor çocuk.
Vay yavrum.
Ne yapacağız? Ya daha kötü olursa hastaneye götürelim.
Saçmalama Emine, nasıl gideriz?
Şebnem. Şebnem. Kızım. Gözünü açamıyor. Mustafa çocuk fena. Bu ateşi düşürmemiz lazım.
Suyumuz da az, alnını ıslatırdık.
İlaçsız olmaz. Gidip bir eczane bulsak.
Nöbetçi vardır değil mi?
Hı hı.
Gider bulurum ben.
Çabuk.
Ne alacağım?
Çocuk için ateş düşürücü de eczacı bilir.
Tamam.
Hadi koş.
Şşş. Dikkatli ol, sakın çıkma dışarı.
Nereye çıkacağım? Hadi. Hadi sen de dikkatli ol. Çabuk gel.
Pardon. Bir dakika. Açık mısınız?
Yok, kapattık.
Ya vallahi ben çok açım. Yakınlarda başka açık yer var mı?
Buradan ötede yok.
Sağ ol.
Çay var içersen.
Ya vallahi makbule geçer.